Fenerbahçe'nin muhtemel e, saha dizilişi ki büyük ihtimal böyle çıkacak, dört üç üç şeklinde e, olacak. Uzun süredir merak edilen bir konuydu bu. Savunma e, dörtlü şekilde e, sahada yer alacak. Sağ bek Ferdi, sol bek Novak, e, stoperler e, Tisserand ve Kim.
E, biz ne zaman yemek yiyeceğiz?
Atilla'nın yedek kulübesinde olmasını e, bekliyoruz. Kalede ise e, Berke zaten Altay sakat, e, Gustavo sakat ve Valencia sakat. Orta sahaya geçtiğimizde Sosa merkezde, Zajc ve Mert Hakan. İleride de İrfan, e, Mesut ve Berisha şeklinde bir e, muhtemel on bir e, verebiliriz. Daha doğrusu dün akşam yapılan antrenmanda dört üç üç sistemi ve bu on bir üzerinde duruldu. Eğer son anda bir sürpriz olmazsa e, bu on biri sahada e, göreceğiz gibi duruyor. Özellikle Ferdi'nin sağ bekte oynamasının temel sebebi de e, Kerem'in e, çıkışlarını, ataklarını engelleyebilmek.
Bana şeyi de atsana. Şuradan ben de
Ferdi çabukluğuyla, gençliğiyle, e, diriliğiyle e, Kerem'i durdurmaya çalışacak maçta.
sana dikkat ettim.